Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada banko kazançı nasıl sağlayabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Sizlere bir önceki videomuzda demiştim ki e, bakın arkadaşlar hafta sonu çok güzel kuponlarımız olacak. Gruplara katılın ve güzel kazançlar sağlayabilirsiniz demiştim. Tabii ki de bunları dinleyip aranızda gruplara katılan arkadaşlarımız oldu. Onlardan da sizlere birkaç tanesini göstereceğim. Paylaştığımız kuponların oynayan, kazanan kuponları da sizlere göstereceğim ve gruplarımızı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bir önceki videoda da sizlere demiştim ki bu gruba katılın, çok güzel kazançlar sağlayacaksınız demiştim. Bu videoda da aynı şekilde sizlere diyorum. Bu gruplara katılın arkadaşlar, çok güzel bir şekilde kazançlar sağlayacaksınız. Şimdi sizlere gruplarımdan da bahsedelim. Burası bizim özel grubumuz. Gelme olasılığı en yüksek gruplarımızdan bir tanesi. İlk öncelikle WhatsApp iletişim hattımı sizlere paylaşıyorum. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçerekten bu kuponlardan faydalanabilirsiniz. Bu gruplara katılabilirsiniz. Gruplarımız ücretlidir. Grup giriş ücretlerimiz vardır. Bunları ödediğiniz takdirde gruplara alınırsınız ve kuponlardan faydalanırsınız arkadaşlar. Bunu da buradan bilgilendireyim. Şimdi gelelim gruplarımıza arkadaşlar. Hafta sonu nasıl kazançlarımız oldu, hangi kuponlar paylaşıldı, bunların hepsini sizlere anlatıp göstereyim. İlk öncelikle arkadaşlar cumartesi günü Atletico Madrid karşılaşmamızın M S iki iki buçuk üstünü bahisini paylaştık. iki nokta sıfır dört oranımız mevcuttu bu karşılaşmada. Maç başlama saati yirmi üç sıfır sıfır arkadaşlar. Paylaşım saati ise on altı otuz dört. on altı otuz dörtte bol kazançlar dilerim diyerekten bu kuponu grubumuzda paylaştık. Aşağıya doğru indiğimizde ise arkadaşlar Hull City'nin canlıdan arkadaşlar üç buçuk üst bahisini paylaştık. bir nokta kırk yedi oranımız mevcutmuş. Dakika yetmiş beşte paylaşmışız. on yedi sıfır ikide paylaşmışız. Sağdan veyahut da maç kulüpten gidip dakikalarına vesaire gol dakikalarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden gizlediğimiz, sakladığımız hiçbir şey yok. Bunu da on yedi sıfır ikide canlıdan yetmiş beşinci dakikada paylaşmışız. bir nokta kırk yedi oranımız mevcutmuş. Şöyle aşağıya doğru indiğimde ise Hull City karşılaşmamız arkadaşlar gelmiş bir nokta kırk yedi orandan maç sonu üç bir bitmiş ve üç buçuk üst bahisimiz tutmuş, kazanmış. Sonrasında aşağı doğru indiğimde ise şöyle Tenerife Elche karşılaşmamızın bir birlik skorunu paylaşmışız. dört nokta altmış bir oranımız mevcutmuş. Şöyle aşağıda biraz daha ineyim. Kupon paylaşım saatlerini ve, e, yazdığımız bilgilendirmeyi de okuyalım. bir birlik skorunu paylaşmışız. dört nokta altmış bir oranımız mevcutmuş. Maç başlama saati yirmi üç sıfır sıfır arkadaşlar. Bizim maç paylaşım saatimiz ise yirmi iki on iki. yirmi iki on ikide bir buçuk üst canlıdan bahis de deneyebilirsiniz. Bol şanslar dilerekten yirmi iki on üç, yirmi iki on ikide kuponu grubumuzda paylaşmışız. Yani kırk dakika elli dakika öncesinden skoru da grubumuzda paylaşmışız. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimde ise kuponun geldiğini görebilirsiniz. Bir birlik skorumuz gelmiş dört nokta altmış bir oranımızdan, tarihlerini vesaire de bakabilirsiniz. Bu maç cumartesi günü günün e, kuponlarıydı. Şu ana kadar gösterdiklerim cumartesi günün gece saat birde kupon gelmiştir. Tebrikler, maçlar bittikten sonra aşağıya doğru indiğimde ise Atletico Madrid'in M S iki iki buçuk üst bahisimiz de geldi. beş sıfır bir galip oldu Atletico Madrid. iki nokta sıfır dört orandan ise Atletico Madrid karşılaşmamız da geldi. Yine aynı şekilde kupon gelmiştir. Tebrikler diyerekten de gece birde maçlar bittikten sonra bilgilendirmemizi yaptık. Gelelim pazar gününe. Pazar günü sadece bir tane kupon paylaşımımız oldu. O da arkadaşlar Liverpool Manchester City karşılaşmamızdı. Maç sonucu birini bir nokta seksen altı orandan saat on yedi on yedide arkadaşlar bol kazançlar dilerim diyerekten grupta paylaştık. Maçın başlama saati on dokuz sıfır sıfır. Saat on dokuz sıfır sıfırda kuponu grubumuzda bol kazançlar dilerim diyerekten paylaştık. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimde ise kuponun geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kupon gelmiştir tebrikler diyerekten de maçımız bittikten sonra saat yirmi bir elli dokuzda yani saat onda maçımız bitmiş, kupon gelmiştir tebrikler diyerekten de bilgilendirmemizi yapmışız. Şimdi gelelim arkadaşlar. Buradaki grupta kuponlarımız bu kadardı. Hafta sonuna dört beş e, kupon yaptık. dört beş kuponda da hepsi tuttu arkadaşlar. Dediğim gibi grupta olan insanlar yorumlarda kendilerini belirtebilirler. Zaten ben onlara ayrıyeten özelden bir şekilde de söyleyeceğim. E, YouTube videosunun yorumlarında kendinizi belirtin. İnsanların aklı e, farklı yerlere gitmesin. Bir kazançların gerçek olduğunu sizlere söylemelerini rica edeceğim. Ricamızı eğer kabul ederlerse yorumlarda zaten kendilerini belirtirler. Şimdi gelelim oynayan arkadaşlarımızın kuponlarına. Şu şekilde geriye geldim. Grubumuza girdik. Bu arkadaşımız arkadaşlar ismini gizleyeceğim. Sadece yazışmaların bazılarını sizlere göstereceğim. Buradan şöyle dün Liverpool karşılaşmamızın e, kardeşimiz beş bin T L bir bahis aldı. Daha öncesinde bana sordu zaten. E, şurada yukarıda bakın, verdiğin maç gelir mi? Sence borcum var, yüksek girsem. Ne kadar yüksek kardeşim? on bin kadar demiş. Bütçenin yüzde kaçı bu miktar? Bu paran, tüm paran bu mu diyerekten sormuşum. Sonu aynen demiş. beş bin T L bas o zaman. beş bin T L her zaman arkadaşlar kenarda kalması lazım ki bu kupon yatarsa öbür parayla da daha yüksek kazançlar sağlayabilelim. beş bin T L bas diye bu kardeşimize söyledim. beş bin T L yatırmış. Burada kuponun fotoğrafını görebiliyorsunuz. beş bin T L'yi dokuz bin iki yüz T L kazanç sağlamış. Şu şekilde linkini de attı. Tıklayalım. Göndersin bizi e, tarayıcıya, nesneye göndersin. Buradan da kuponu sizlere gösterebileyim. Şu şekilde yüklensin.
Evet arkadaşlar, arkadaşımızın oynadığı bizim verdiğimiz Liverpool Manchester City karşılaşmasının kazancı beş bin T L basmış, dokuz bin iki yüz T L kazanç sağlamış. Pazar günü dört bin iki yüz T L kazancı mevcut. Bu sadece pazar günü içinde değil, daha öncesinde de bu kardeşimiz de grubumuza yeni katıldı zaten. Cumartesi pazar kuponlarından faydalandı sadece. Önümüzdeki günlerde de çok sağlam, çok güzel maçlarımız var. Eğer video erken yüklenirse arkadaşlar pazartesi günü, e, saat onda tekrardan bir güzel maçımız var. O zamana kadar da eğer yetişebilirsiniz gruplara katılmanızı tavsiye ederim. altı yedi oranlık bir skorumuz olacak. Onun videosunu da daha sonrasında sizlere göstereceğim zaten. Bundan sonraki videolarda ise sizlere kod şikeleri paylaşacağım. Nasıl e, kod şikeleriyle güzel kuponlar yapabilirsiniz, bunları anlatacağım sizlere. Sadece bu videoda sizlere kuponlarımızdan, gruplarımızdan nasıl sağlam kazanç e, elde edebilirsiniz, bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Şu anda ekrana gelen YouTube kanalı arkadaşlar bizim ikinci kanalımız, yedek kanalımız. Buraya da gidip abone olabilirsiniz. Aynı şekilde burada da çok değerli bilgiler paylaşıyoruz sizlere. Ve bu YouTube kanalının videolarında arkadaşlar, yorumlarında, videolarının yorumlarında Instagram sayfamızın linkleri de mevcut. Oradan arkadaşlar e, bizi de takip edebilirsiniz. Videolardan haberdar olabilirsiniz. WhatsApp kullanmıyorsunuz, oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp iletişim hattımızı tekrardan söyleyelim sizlere. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçebilirsiniz. Haricinde de Instagram sayfamızdan iletişime geçebilirsiniz. Ee, bizlere ulaşmak isterseniz de yedek numaramız da aynı şekilde yedek kanalımızda mevcut arkadaşlar. Oradan da bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Gruplarımıza katılıp çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde de sizlere kod şikeleri, kod taktikleri vereceğim. O yüzden de YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Daha da fazla lafı uzatmayalım. Sizlere tavsiyem arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu gruplara katılmanız olacaktır. Haricinde bütçeniz yoksa da yazın, yardımcı olmaya çalışalım sizlere. Yani bütçeniz yoksa diyorum, e, hiç yoksa arkadaşlar sizlere ücretsiz taktikler veriyoruz. Bu taktiklerden faydalanın. Yani videoyu izleyip sonrasında hiçbir şey yapmamazlık yapmayın. Videoları izleyin. Bunları anlayın. Sizlere zaten çalışmayan bir şey vermemeye çalışıyoruz. Hepsi çalışıyordur. Sadece çok uzun zaman geçmiş e, kod şikelerini oynamamanızı sizlere tavsiye ederim. Haricinde eğer anlamadığınız, takıldığınız bir yer, nokta varsa da yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Haricinde gruplar hakkında bilgi almak isterseniz de sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar iletişim hattımız, bizimle buradan iletişime geçebilirsiniz. Ben daha da fazla lafı uzatmıyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.